Covid on dokuz salgınıyla mücadelede Türkiye genelinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması sırasında Düzce'de polis ekipleri denetimlerini aralıksız olarak sürdürdü. Düzce'de de hafta sonunda uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan uygulamalarda yasağa uymadığı tespit edilen şahıslar hakkında Düzce İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun aldığı kararlar doğrultusunda polis ekipleri tarafından tutanak tutuldu. elli altı saat süren kısıtlama sırasında kısıtlama kararlarına uymayan yüz on bir kişiye toplamda üç yüz kırk dokuz bin altı yüz elli lira cezai işlem uygulandı. Ayrıca kurallara riayet etmediği belirlenen bir iş yerine ise üç bin yüz elli lira para cezası kesildi.
Hastane mi? Sivrikayadan geliyor. Tamam tamam. Belgesi.
Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Nerede? Var mı kimliğiniz?
İmza yok mu?
Kimliğiniz var mı?
Belgeniz var mı? İzin belgeniz var mı hanımefendi? Şeyma Kaya mı? Welcome. altı Aralık on sekiz. Pazar saat bir.
Tamam, hayırlı akşamlar.
Taksimetre açık abi. Kim lan? Olay yeri mi? Beyefendi maskenizi takar mısınız? Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Sokağa çıkma kısıtlaması var.
Buyurun.
İzin belgeniz bulunuyor mu?